Çok sevgili TikTok kullanıcıları, öncelikle hepinize bir selam vermek istiyorum. Buradan sizlere sesleniyorum. Sevgili fan hesaplarım, sevgili beni seven insanlar, sevgili benimle alakası olmayan ama benim seslerimle e, üzerine videolarını çeken insanlar. Yapmayın ya. Ya ne olur ya. Ben bu şekilde <laughs> anılmak istemiyorum. Ben her gün chatime birisi gelip TikTok'a düştün, TikTok'ta şuyum var, TikTok'ta buyum var duymak istemiyorum. İstemiyorum efendim. Haberiniz ve bilginiz olsun. Haberin bir numaralı adresinden bugün de sizlere seslendik. Herkese hayırlı günler dileriz. Hoşça kalın.
Ama yeter ya.
Ya yaşanamıyoruz gözümün önünde ya.
Kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın. Çok Esma çok.
Çok Esma çok. Çok em.
Sergen'im bu sene sınava gireceksin. Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bununla sınavın ne alakası var ya?
Abo.
Sikiyim de olmayan. Aynen. Hii, sizi takacak olsaydım buralarda mı olurdum? Neyse. Yayından keyif alan vesaire. Bir sonraki yayına gelmek isteyen canım izleyicilerimi, diğerleri değil, Ee, Instagram ve Discord'uma davet ediyorum. Oradan takipleyebilirsiniz.
Konuşacağız. Her şeyi konuşacağız. Bir şey konuşmayacağız. Ama olsun konuş. Yeter bu kadar. Çok da açmayalım şimdi. Şımarmanın lüzumu yok bence. <laughs> Yo, konuşmayacağız. Şimdi şöyle. Öncelikli olarak ben size hoş geldim balım. Ben de eski eski fotoğraflara bakınca niye kamera yamuktu? Evet evet evet. Senin kafan
Kayanın oradaydım.
Tamam.
Niye?
Niye harbiden lan?
Abi Kayan orada yoktu. Kayan oraya ben geldim Metten.
Abi.
Ya Komaç'ı gözünü seveyim. Bir Vent'ten mi?
Vent'ten.
Ben, ben diyor gibi.
Vent'ten
Vent'ten mi dedi o?
Demin Vent diyecektim bak. Yemin ediyorum bak yanlışlıkla söyledim. Metten dedim. Metten Metten. Metten dedim.
Lütfen asalım mı ya?
Abi gerçekten bak. Gerçekten diyorum.
Vent'ten geldi.
Yanlışlıkla söyledim.
Adam
I'm sorry that you've been wanting to get to know me for a very long time, because that does not mean that you will get to know me, because I'm a very busy lady. In the morning I play Among Us, and in the afternoon I play Valorant, and in the evening I watch T V shows. There's no room in my day to meet anyone new.
That's the actual dream right
I have it like every morning.
You make
I'm so sorry.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ha? Düzeldi silah ya. Prag ekmeği hoş geldin. Tamam şimdi.
Lan Berke? Sarı kim? Sarı, Berke.
Sarı, Sarı Berke abi. Berke abi gözümüzün önünde öldürdü.
Gözümüzün önünde gebertti. İndir aşağı, indir aşağı, indir aşağı, indir aşağı. Rezil kepaze.
Doğru bu arada, doğru.
Maymun böyle bir kesişi var.
Berat Albayım diyorsa doğrudur.
Berke abi.
Berat Albayrak ama bir kere bile doğru söyleyemediniz ya şunu.
Oğlum Mesut sen niye söylüyorsun? Adam belki roleplay yapacak, inandıracak bize.
Yapamaz abi adam benim ben de Ahmet Han'ın gözünün önünde gebertti. Mesut adam kapıda geberdi ya.
Verdi verdi bile.
Adam bildiğin ne bu ne bir, bir tane bir tane film vardı bunun esprili. Belki kendine bana oy veren
Sesi çok iyi anlatması falan.
Kim benim mi?
Neyse abi hedef hedef Mesut'u kesmekmiş galiba.
Ben böyleyim.
Abi,
ben yapacak
Abi
admin'in içinden üç kişi nasıl çıkıyor ya?
Abi Kapının önünden çıkamadı masum çocuk.
nasıl bir şans bu arada ya?
Gerçekten bu şekilde <laughs> devam edeyim. Ay kendim <laughs> kulağım çok salaktı. Ya inanamıyorum. Mahallenin şey Mesut Can Tomay oldum. İnanamıyorum. Mesut Can Tomay oldum. Demedim mi, mi? <laughs>
Kocaman bir şey dedim, ne olabilir?
Ay çok zor açıldı, bir şey değil mi? Galiba makastan dolayı makas kesmedi çünkü gerçekten. <laughs> Tamam, makas konusunda pek yetenekli olmayabilirim ama bak burayı da açmışım ha. Öf, öf, bir şey değil mi? <clears throat> Kutusu bile güzel. Hadi.
Diyorsun yok. Yok bugün git sen öbür ay yirmi bir gün sonra gene gel diyor. Gene geliyorsun böyle yirmi bir gün sonra ev yaklayayım Hazife. Bakın ben yirmi bir günde bekledim diyorsun. Sonra ki bugün git yarın gel.
Konuşuyorlardır bence. Konuşuyorlardır abi, bugün bir çatal görmüş. Bu tiplerden ben her şeyi beklerim. Ee, nihayet evet, bu yüzümün kalıplaşma kısmını geçtim bu arada. Asıl olaylarıma, sizi daha eğlendirecek kısma geçiyorum da. Ben denk gelmedim. Gelirsem ilişkimi keserim zaten. Şimdi bayağı bildiğiniz e, bayağı böyle kendimi değiştirmeye çalışacağım bir makyaj.
Ya. Ya var olacaksın ya da hiç olmayacaksın. O zaman bugünün sözünü Eray'dan gelen kardeşlerime armağan edeyim madem. Yaz buna Kati. Acı çekmiyordum senden sonra, fakat unuttuğum bir şey vardı. Çektiğim her acı beni değil, İçimdeki seni öldürüyordu Kati'm. Hadi eyvallah kardeşim. Ay.
And I'm mop, that's some wet, that's some wet. I'm talking wop, wop, wop.
Wow, çok güzel. Aman Allah'ım. Aa, çok tehlikeli. Aa, yok artık. Size net söylüyorum, burası Rusya. Adres Rusya. Aynen, kesinlikle ya. Kesinlikle.
I worked with Streamlabs in order to create a custom donation cap of five dollars on my channel. I think this might be the first time they've ever done that. I'm not really sure. Um, I just really wanna thank you guys for supporting me when I was in high school, when I was in twenty thousand dollars in debt in university, to the very, very lucky place where I am today and where I consider anything more than that.
Ama çalmayı unutmuşum işte. Bende de böyle bir sıkıntı oldu şimdi de. Normalde ee, bunu da bunun da şovunu yaparız ilerleyen ee, günlerde. İlerleyen haftalarda şovunu yaparız. Ama baksana. Yatak boş, oda boş, ev boş, duvarlara vuran ışık. Yüzümde karanlık.